Hoş geldin. Bu derinlemesine incelemede önümüzdeki hafta Türkiye'yi bekleyen, yani gerçekten sıra dışı hava koşullarını konuşacağız. Elimizdeki kaynaklar, evet biraz teknik, meteorolojik analizler falan var ama endişelenme, biz buradan senin için en can alıcı noktaları, en şaşırtıcı bağlantıları çıkaracağız. Görevimiz basit aslında. Bu sadece sert bir kış haftası mı, yoksa perde arkasında çok daha büyük küresel bir olay mı dönüyor? Hadi bu konuyu bir açalım.
Kesinlikle. Daha en başından şunu netleştirelim bence. Bu, e, takvimden kopardığımız sıradan bir kış fırtınası değil. Bu, atmosferin en tepesinde, stratosferde başlayıp Anadolu'daki bir çiftçinin tarlasına kadar uzanan, yani çok nadir görülen bir domino etkisi.
Kaynaklarda sürekli karşıma çıkan bir terim var. Ani stratosferik ısınma. Dürüst olacağım, rekor soğukları konuştuğumuz bir konuda ısınma kelimesini duymak hani biraz kafa karıştırıcı. Bunu bizim için biraz basitleştirebilir misin?
Elbette. Bu aslında olayın tetikleyicisi. Şöyle düşünmeni istiyorum. Kuzey Kutbu üzerinde atmosferin yaklaşık otuz kilometre yukarısında normalde buz gibi havayı bir fanus gibi hapseden dev bir hava akımı var. Buna kutup girdabı diyoruz.
Evet, kutup girdabı. Hı hı.
İşte bu ani stratosferik ısınma olayı o girdabın üzerine aniden sıcak hava üflenmesi gibi bir etki yapıyor ve o fanusu resmen paramparça ediyor.
Vay be.
Tıpkı bir barajın yıkılıp içindeki bütün soğuk suyun kontrolsüzce güneye akması gibi Arktik'in o dondurucu havası da serbest kalıyor.
Anladım, anladım. Yani normalde kutuplarda kilitli duran o meşhur soğuk hava bir anda serbest kalıyor. Peki bu serbest kalan hava neden özellikle bize doğru geliyor? Kaynaklarda bir de Grönland bloku diye bir şeyden bahsediliyor. O ne anlama geliyor?
İşte bu. Domino taşlarının ikincisi. O stratosferdeki parçalanma o kadar güçlü ki atmosferin daha alt katmanlarındaki rüzgarları bile etkiliyor ve Grönland üzerinde dev bir yüksek basınç duvarı örüyor.
Bir duvar yani.
Aynen, bir duvar. Bu duvar batıdan gelen o ılıman, yağışlı havayı Avrupa'da durduruyor ve serbest kalan o dondurucu Arktik havasını Balkanlar üzerinden doğrudan Türkiye'ye yönlendiren bir otoban yaratıyor. Meteorologların Balkan kar bombaları dediği o yoğun kar fırtınaları da tam olarak bu yüzden oluşuyor.
İnanılmaz. Yani atmosferde resmen bir trafik polisi beliriyor ve soğuk havaya senin güzergahın burası diyor.
Peki bu atmosferdeki dev satranç oyunu, şey, e, pazartesi sabahı İstanbul'da işe gitmeye çalışan biri için ne anlama geliyor? Uçuşlar, trafik nasıl etkilenir?
İstanbul ve Marmara için bunun anlamı öncelikle lojistik bir kaos. Özellikle İstanbul Havalimanı ve Sabiha Gökçen'de yoğun karla karışık yağmur, buzlanma riski çok yüksek. Şöyle düşünelim, sadece bir öncü fırtına olan on iki Ocak'ta yüzden fazla uçuş iptal edilmişti.
Evet, hatırlıyorum o günü.
Bu ana dalganın yaratacağı aksamaları tahmin edebiliriz. Uçuş iptalleri ve ertelemeler neredeyse kesin gibi görünüyor.
Peki bu sadece Marmara'ya özel bir durum mu? Yoksa ülkenin geri kalanı, özellikle de zaten kışları çok sert geçen Doğu Anadolu için daha mı ağır olacak?
Orası için kullanılan talım derin dondurucu. Geceleri sıcaklıkların rahatlıkla eksi on derecenin altına inmesi. Ağrı, Erzurum gibi yüksek rakımlı yerlerde rekor soğuklar ve hayatı durduracak yoğun tipi bekleniyor. Ulaşım ve lojistik tamamen durma noktasına gelebilir.
Anladım.
Ama işin ilginç yanı güneyde tam bir tezat yaşanacak. Akdeniz ve Ege kıyılarında kar yerine çok şiddetli yağışlar ve ani sel riski var.
Yani ülkenin bir yarısı donarken diğer yarısı sellerle boğuşacak. Bu sadece günlük hayatı değil, ekonomiyi de çok derinden etkileyecek bir durum o zaman.
Kesinlikle. Burada büyük resmi görmek çok önemli. Bu don riski özellikle Malatya'daki kayısı bahçeleri ve Karadeniz'deki fındık üreticileri için bir kabus demek.
Ki bunlar Türkiye'nin en önemli ihraç ürünlerinden.
Aynen öyle. Yani bu soğuk hava dalgası hem iç piyasada gıda fiyatlarını hem de küresel tedarik zincirini etkileyebilir. Aynı zamanda İstanbul Boğazı'ndaki deniz trafiğinin olası bir aksaması, küresel ticarette günlerce sürecek gecikmeler demek. Yani yediğin kayısının fiyatından beklediğin kargonun gelişine kadar her şeyi etkileyen bir zincir bu.
İşte burası gerçekten çok ilginçleşiyor. Sürekli küresel ısınmadan, rekor sıcaklıklardan bahsettiğimiz bir çağda nasıl oluyor da bu kadar şiddetli bir soğuk dalgası yaşayabiliyoruz? Bu büyük bir çelişki değil mi?
Bu iklim değişikliğinin en önemli paradokslarından biri aslında. Arktik genişleme denen bir olgu var. Yani Kuzey Kutbu dünyanın geri kalanından çok daha hızlı ısınıyor.
Daha hızlı ısınıyor.
Evet. Bu ısınma kutup havasını yerinde tutan ve jet akımı dediğimiz o güçlü rüzgar kuşağını zayıflatıyor. Zayıflayan jet akımı, hani bir nehrin yatağının genişleyip yavaşlaması gibi daha dalgalı hale geliyor. Bu büyük dalgalar da kutuptaki dondurucu havanın çok daha kolay bir şekilde güneye sarkmasına izin veriyor.
Anladım. Yani ironik bir şekilde gezegenin genel olarak ısınması bizim gibi orta enlemlerde daha sık ve şiddetli soğuk hava patlamaları yaşamamıza neden oluyor.
Tam olarak bu.
Üstelik ısınan Akdeniz'in yüzey suları da bu fırtınalara ekstra nem ve enerji pompalayarak kar yağışlarını daha da şiddetli hale getiriyor.
Özetle önümüzdeki hafta yaşayacağımız şey rastgele bir fırtına değil. Atmosferin en tepesinde başlayan, uçuşlardan yediğin kayısının fiyatına kadar her şeyi etkileyen küresel bir zincirleme reaksiyon.
Aynen öyle. Ve sana üzerinde düşüneceğin son bir düşünce bırakalım. Bu kutup girdabının parçalanması demek, Arktik'in kapılarının bir süreliğine sonuna kadar açık kalması demek. Yani bir on Şubat arasındaki bu yoğun soğuklar hemen bitmeyebilir ve kış etkisini Mart ayına kadar sürdürebilir. Bu durumda şu soruyu akla getiriyor. Bu sadece bir haftalık olağanüstü bir hava olayı mı, yoksa artık alışmamız gereken yeni mevsimsel normallerin bir başlangıcı mı?